Yerden 3 metre yükseklikten serbest bırakılan bir taş parçası hızlanarak yere çarpıyor. Bu taş parçasının hareketi sırasında kinetik enerjisi sürekli artar. Taş parçası aşağı doğru hızlanarak düştüğünden dolayı kinetik enerjisi artar. L noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi kinetik enerjisinden büyüktür. Arkadaşlar bu taş parçasının kütlesine M kadar dersek, K noktasından L noktasına düştüğünde kazanmış olduğu kinetik enerji kaybettiği potansiyel enerjiye eşittir. Yani L noktasında bu taş parçasının kaybetmiş olduğu potansiyel enerji MGH, yani MG çarpı 1 olduğundan dolayı kinetik enerjisi de bu değere eşit olur. Yerden yüksekliği 2 metre olduğundan dolayı bu noktada iken potansiyel enerjisi mg yerden yüksekliği 2'ye eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar L noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi görüldüğü gibi 2 mg kadardır. Kinetik enerjisi ise mg kadardır. O halde 2 mg mg'den daha büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. M noktasındaki kinetik enerjisi L noktasındaki yere göre potansiyel enerjisine eşittir. Bu taş parçası M noktasına kadar düştüğünde kaybetmiş olduğu potansiyel enerji MGH yani MG2 kadardır. L noktasındaki potansiyel enerjisi de arkadaşlar görüldüğü gibi MGH'tan yani 2mg, her ikisi de 2mg'ye eşittir. Bu durumda doğru cevap E'dir. Şekildeki rüzgar türbinine bağlı bir lamba ışık veriyor. Bu olaydaki enerji dönüşümü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar burada rüzgar türbinlere çarparak türbinin dönmesini sağlar. O halde ilk durumda rüzgar enerjisi türbinin dönmesini sağladığından dolayı kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerji arkadaşlar rüzgar türbinin dönmesiyle birlikte elektrik enerjisi üretilir. Daha sonra ise bu elektrik enerjisi lambayla birlikte ısı ve ışık şeklinde yayılır. O halde rüzgar enerjisi öncelikle kinetik enerjiye, sonra elektrik enerjisine, sonra ışık ve ısı enerjisine dönüşmüştür. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Bir çocuk şekildeki gibi salıncakla sallanmaktadır. A noktasından ilk hızsız harekete başlayan çocuk C noktasına kadar çıkabildiğine göre 1. Hızı B noktasından geçerken en büyüktür. Evet arkadaşlar, bu çocuk aşağı doğru inerken hızlanır, yukarı doğru çıkarken yavaşlar.
A noktasının yerden yüksekliği C noktasının yerden yüksekliğine eşittir. Burada sürtünmeler önemsiz olduğundan dolayı arkadaşlar enerji korunmalıdır. İlk durumdaki enerji son durumdaki enerjiye eşit olmalıdır. İlk durumdaki arkadaşlar enerjisine MGHA dersek buradaki yüksekliğe, C noktasındaki yüksekliğine de HC dersek bu da MGHC'ye eşit olmalıdır. Buradan HA'nın HC'ye eşit olduğu görülür. Bu ifademiz de doğrudur. A noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Arkadaşlar A noktasında sadece potansiyel enerjisi vardır. B noktasında ise hem kinetik enerjisi hem de potansiyel enerjisi vardır. O halde A noktasındaki potansiyel enerjinin tamamı B noktasında kinetik enerjiye dönüşmemiştir. Bu durumda doğru cevabımız B olur. Bir cisim şekildeki eğik düzlemin alt ucundan bir ilk hız ile fırlatılıyor. Cisim ok yönünde hareket ederken kinetik enerjisi azalır. Arkadaşlar yukarı doğru çıkarken yavaşlar. Bu doğrudur. Yere göre potansiyel enerjisi artar. Arkadaşlar yükseklik arttığından dolayı bu ifademiz de doğrudur. Toplam enerjisi değişmez. Arkadaşlar burada toplam enerjinin değişip değişmediğini bilebilmek için sürtünmenin olup olmadığını bilmeliyiz. Eğer sürtünme varsa mekanik enerji azalır. Bu ifade kesin doğru değildir. Enerjinin korunumu, enerji vardan yok, yoktan var olmaz. Ancak bir türden başka bir türe dönüşebilir şeklinde ifade edilir. Buna göre 1. Yatay yolda bir ilk hız ile fırlatılan cismin bir süre sonra durması. Arkadaşlar bu cisim durduğuna göre mekanik enerjisi ısıya dönüşmüştür. Mekanik enerji korunmamıştır. 2. Yukarı doğru fırlatılan bir cismin tepe noktasına ulaştığı anda durması. Burada sürtünme olmadığından dolayı kinetik enerji ve potansiyel enerjiye dönüşür ve mekanik enerji korunur. 3. Eğimli ve sürtünmesiz bir rampadaki çocuğun kaykayı ile kaymaya başlaması. Burada da yine sürtünme olmadığından dolayı potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür ve mekanik enerji korunmuş olur. Bir oyuncak araba şekildeki A noktasından ilk hızsız serbest bırakılıyor. Oyuncak araba B noktasından geçerken kinetik enerjisi yere göre potansiyel enerjisine eşit olduğuna göre AB arasında kaybolan mekanik enerji arabanın A noktasındaki mekanik enerjisinin yüzde kaçına eşittir? Evet, arabanın arkadaşlar ağırlığına mg diyelim. O halde ilk durumdaki enerjimiz mg çarpı h kadardır. Burada arkadaşlar bize h 50 santimetre olarak verilmiş. Bunu metreye dönüştürürsek bunu 0,5 olarak yazabiliriz.
İşlem kolaylığı açısından arkadaşlar G'yi de 10 alırsak demek ki ilk enerjimiz 5M'ye eşit olur. Peki B noktasındaki enerjisini yazalım. Arkadaşlar B noktasında hem potansiyel enerjisi hem de kinetik enerji var. Potansiyel enerjisini yazarsak M, G yerine 10 yazıyoruz. Yerden yüksekliği 0,2. Potansiyel enerjimiz arkadaşlar 2M kadardır. Fakat bu noktadan geçerken potansiyel enerji kinetik enerjiye de eşit olduğundan dolayı bunun 2M'de kinetik enerjisi vardır. Yani toplam 4M kadar enerjisi vardır. İlk durumdaki enerjimiz 5M kadar, son durumdaki enerjimiz 4M kadar olduğundan dolayı bu aralıkta ısıya dönüşen enerji 5M eksi 4M yani M kadardır. O halde bizden istediği AB arasında kaybolan mekanik enerji yani M kadar enerjinin arabanın A noktasındaki mekanik enerjisinin yüzde kaçına eşittir? İlk durumdaki mekanik enerji arkadaşlar 5M kadardı. Bunun yüzde kaç olduğunu bulabilmek için de bunu 100 ile çarparız. O halde sonucu arkadaşlar %20 olarak buluruz. Bir tahta parçası şekildeki sürtünmeli eğik düzlemin üst ucundan serbest bırakıldığında kayarak harekete başlıyor. Tahta ok yönünde hareket ederken kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar tahta ok yönünde hızlandığından dolayı kinetik enerji artar. Sürtünmeli ortamlarda mekanik enerjinin bir kısmı ısıya dönüşür. Dolayısıyla tahtanın sıcaklığı artar. Toplam enerjisi değişmez. Arkadaşlar tahtanın toplam enerjisinin mekanik enerjinin bir kısmı ısıya dönüşür. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız bu durumda 1 ve 2 olur. Yatay düzlemde K noktasında durmakta olan bir cisme 10 Newton'luk F kuvveti KLM yolu boyunca uygulanıyor. Cisme etki eden sürtünme kuvveti KL aralığında 4 Newton, LM aralığında 10 Newton'dur. Bu cismin KL ve LM aralıklarındaki kinetik enerjisi için ne söylenebilir? Burada arkadaşlar KL aralığında sürtünme kuvveti 4 Newton, uygulanan kuvvet de 10 Newton olduğundan dolayı bu cisim hızlanmaya başlar. Yani KL aralığında kinetik enerji artar. LM aralığında ise uygulanan 10 Newton'luk kuvvet sürtünme kuvvetiyle dengelenir. Burada ivme 0 olduğundan dolayı sabit hızla hareket eder. Yani LM aralığında kinetik enerji değişmez.